Hanımlar beyler, sevgili YouTube efendim, yeni bir videomuza da hoş geldiniz. Umarım afiyettesinizdir. Bugün sizlerle birlikte test serverındayız tekrardan. Başlıkta da gördüğünüz gibi Rogue sınıfının Archer bölümüyle ilgili en iyi bow hangisi adlı çalışmamızı sizlerle gerçekleştireceğiz. Daha öncesinden aşağıda videomuza like atıp kanala abone olmayı unutmayın ve Class Game üzerinden tıklayıp aşağıda yorum kısmına sabitliyorum. Böyle gidiyorsun abi siteye, çekilişe katıl diyorsun. Bu kadar basit. 2 çarpı 500 Rise Cash vermiş oluyoruz efendim. Şimdi devam et. Hiç bunlarla uğraşmayacağım. Rastgele bir seç diyelim. Güzel oldu. Oyun kaptanı diye tekrardan bir Archer açmış olalım efendim. Bu serverda tüm itemler, itemlar vesaire vesaire mevcut olarak bulunuyor. Sadece bu server'ı ne için kullanıyoruz? Biliyorsunuz ki Rise Online'ın resmi Twitch tarafında akşamları ne zaman başlayacak? Önüm bu hafta. Siz bu videoyu ne zaman izleyeceksiniz bilmiyorum. Bu arada bayramınızı da kutlarım unutmadan. Bayramdan sonra büyük ihtimalle tekrardan devam etmiş olacak turnuvalarımız Twitch tarafına da bekleriz efendim. Akşamları 8v8 mele turnuvaları hala devam etmektedir. Amacımız ne? Ne yapacağız? Ne edeceğiz? Şöyle ufaktan bir şey yapalım abi. Burada her item dediğim gibi mevcut. Çarı orta halli, normal herkesin erişebileceği kıvama getireceğim. Daha sonrasında sizlerle birlikte olacağız. Şimdi arkadaşlar orta halli de denmez aslında. Güzel bir char dizdiğimizi söyleyebilirim. Klasik abi Swiftness Pendant, Belt of Agility, Assassin Earring, Assassin Ring. Yani klasik. Klasik şurası elit değil de Heavy Plate 8 de olabilirdi. Her orta halli. Farmatından tut PK'tanına kadar herkesin dizdiği standart char. U tarafını açtığımız zaman ve aynı zamanda kozmetiği açtığımız zaman da üzerimizdeki kıyafetlere defans basmayı seçtim. SC, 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 SC. Full SC bastığımızda Earth Shaker değil. Ne standart. Vixen takacağım elime ki AP'yi ne var ne yok görün abi ki hepsini deneyeceğim. 2060 güzel AP oldu lan. 2062 AP, 940 defans, 6K'da canımız oldu. 2000 AP gerçekten gayet iyi abi. Kodu zaman oturtur mu bilmiyorum. Okçularda ne kadar AP ne kadar değil gerçekten bilmiyorum. Hani iyi mi değil mi? Standart artı 7 Vixen taktığımızı varsayarsak 1900'da AP olmuş oluyor. Yani standart böyle çıtırından bir çar abi. Oyunda dizip PK atıp bayağı bir zevk alabileceğiniz gayet güzel gider olan bir çar. Şimdi DV'ye dur. NASCAR biz proteiniz abi. Test serverında proteiniz. Alışkanlık olmuş. Protein Gate'ten Death Valley'e geçelim. Mobların üzerinde denemek istiyorum direkt. Tahtalarda denemek istemiyorum. Zone not found. Death Valley. Hayda 6 second. Dur bakayım bir. Sıçtık. DV açık değil abi. Death Valley açık değil. Büyük ihtimal bu bayram vesaireden dolayı zaten kimse girmez, kimse antrenman yapmaz diye kapatmış olabilirler. O zaman kuklaya gideceğiz. Yapacak bir şey yok. Şimdi okçuda iki çeşit şey var arkadaşlar. Mantık var. 1 farm, 2 PK.
PK hani bu video en iyi okçunun yani yayı ne abi? En iyi yay ne? Okçuya alıp takabileceğiniz, ulan şunu aldığın zaman zirvesin diyebileceğimiz yay ne? Şimdi birincisi Heartshaker, Blue 8, Vixen 8, Warbow 8, Viper 8, Mystic Bow, Elven 8, Penetrator 8. Ulaşabileceğimiz Arvat serverında oynadığımız halihazırda Penetrator hariç diğerlerinin hepsi var. Damage'leri kıyaslayacak olursak full SC'yiz. Heartshaker 8'imi taktım. 1920 AP'm var. 10 defa vuracağım. Heartshaker'la ortalama vuruşumuz arkadaşlar 1631 damage yapıyor. 1631. Blue Wing 8'imiz var. Şimdi şunu göstermem lazım. Ben normalde okçu oynayan birisi değilim. O yüzden o komboyu oynayan arkadaşlar eminim daha iyi yapacaklardır. 3-5'e bak. Bak 3-5 kombosu. Görüyorsunuz yani güzel yapabiliyor muyum bilmiyorum. Diğer taraftan Blue Wing'i taktığımız zaman bak normalde vurması lazım. Vuruyor. Yani bu da vuruyor. <laughs> Bu da vuruyor abi. Bu da vuruyor. Gayet güzel vuruyor. Faaliyet vermeden çatır çutur. Ya bilmiyorum ya. Ya normalde Blue Wing 8'in abi, tamam mı? Combo olarak daha kötü olduğu söyleniyor. Ya bunu uzun zaman okçu oynayan arkadaşlar demesi daha mantıklı. Daha sizlere perspektif sunmuş olur. Çünkü ben ya aradaki farkı anlamıyorum. Heartshaker'la 1920 AP'miz var. 116 AP, Blue Wing 119 AP, 1968. İsabet oranı 1, isabet oranı 1.1. Yani aradaki fark, damage farkı neredeyse hiç olmaması gerekiyor diyecek kadar az abi. 1920, 1968. Şurayı temizleyelim. 10 tane vuralım. Yani arkadaşlar şöyle bir şey var. Her ne kadar Heartshaker'la arasında böyle combo farkı cart curt desek de abi. Yani çok fazla AP oynamasa bile 20'den 68'e çıksa bile Heartshaker'la 1631 ikenki ekranın hepsini tek tek yazıp göreceksiniz sizler de. Blue Wing'le 1691 oluyor. Yani damage konusunda tabii ki de hani o aradaki 50 damage vesaire hakkını veriyor mu? Yani her ikisi de tercih edilebilir. Heartshaker'la 1920'den Vixen 125 AP, Zehir 80, 2062 AP'ye çıkmış oluyoruz. Yani en baba itemlerden birisi. Farm'da da güzeldir, PK'sı da güzeldir. Vixen abi yapıştır geç. PK'da güzel olmasının yanı şu arkadaşlar. Artı 8 bandında alabileceğiniz en iyi itemler. Blue Wing takabilirsiniz ki kombosu kötü diyoruz biliyorsunuz. 38 metre range'i var. Heartshaker 8 takabilirsiniz. 116 AP düşük kalıyor. Artı 7 Vixen 115 AP düşük kalıyor. 70 zehiri var. Warbow zaten tercih edilmiyor. Viper zaten tercih edilmiyor. Onun dışında zaten Bow kalmıyor adam akıllı. Yani okçuların göz bebeği abi. Vixen artı 8. PK'da da gideri var. Her türlü farmda da gideri var. Yani elinize alabileceğiniz en güzel böyle hem fiyat performans olarak hem de PK'da hem de X'de abi her türlü gideri olan item. 10 tane damage'imizi atalım ki 1800, 1700, 1700, 1700, 1700 bandında seyrediyor. 1800'e çıkıyor arada bir.
Vixen tabii ki de farkını belli ediyor abiler. Vixen artı 8 ile 10 damage'de ortalama 1764 damage'i görüyoruz. Şimdi gelelim Warbow 8'imize. 80 zehir var. Aynı damage'e sahip 120 AP. Warbow'u taktığımız zaman ki göstermeye çok gerek duymuyorum ama gene de bakalım damage'e. 1983, 1968 aşağı yukarı aynı. 1.2 isabet oranı var. Test etmiş olalım. Daha stabil vuracağına inanıyoruz. Valla ilginç derecede artı 8 Warbow'un çıkarttığı damage 1698 abi. Blue Wing'den fazla vurdu. Heartshaker'dan da fazla vurdu. Tabi damage konusunda daha fazla olduğu için 120 AP, 119 AP, 116 AP. Her ne kadar 1698 damage çıkarsa da tercih edilen item değil arkadaşlar. Siz bunun artı 8'ini takamayacaksınız. Artı 8 Vixen takabilirsin ama oyunda bildiğim kadarıyla Warbow artı 8 yok. Artı 7'sinin damage'i çok düşük. PK kısmında burada range önemli değil. Kukulara vuruyoruz. En düşük range'e saldırı mesafesine sahip olan silah. Yani ne kafayla alınırsa alınır. Warrior'lara veya Priest'lere 3-5 girmek için belki kullanılır ama bu vermiş olduğu 10 anti defanslar sizi kurtarmayacak veya 40 fiziksel savunma 200 can sizi kurtarmış olmayacak abi. Her türlü okçuysan uzaktan. Senin en büyük avantajın abi range'in uzaktan vurman. O yüzden tercih edilen item değil. Diğer taraftan Viper 8'imiz var. 2016 AP'ye sahip, 80 zehire sahip. İsabet oranı 1. En büyük özelliği X bonus 7, Gold bonus 7. Bu tam ne biliyor musunuz? Farm atıyorsun abi. Alınabilir bak. Farm atıyorsan artı 7'si eyvallah bir tık alırsın. Farmda kullanabilirsin. X kasarken, level kasarken kullanabilirsin ama PK tarafında zortlar. Çünkü senin bu artı 7 Viper'a vereceğin paraya abi gidersin artı 7 Vixen alırsın, daha fazla damage çıkartırsın. Yarı parası da cebine kalmış olur. Yani Viper tercih edilir mi? X için belki, hani belki diyelim %5 için değer mi değmez mi size kalmış. Damage konusunda da bir testimizi yapmış olalım. Artı 8 Viper'ımız arkadaşlar 1742 damage çıkartıyor. Vixen'dan sonra en çok damage'i veren silahımız 122 AP, unutmayın. Diğerleri 120, 119, 116 AP. Aradaki yani bu 2 AP, 3 AP, 5 AP abi ne kadar oynatıyor ekranda görüyorsunuz zaten. Aşağı yukarı aralarında 100 damage farkı bile oynamıyor ortalama vuruşta. Şimdi çıkartalım. Oyunda geldik en bence kusura bakmayın <laughs> boktan bobuna abi. Abi eksi 20 HP ne ya? Eksi 20 HP ne abi? <laughs> Hadi bakayım. 40 metreye vuruyor. Eyvallah bak range'i kabul edilebilir. Saldırı gücü de eyvallah kabul edilebilir. Dex veriyor. Eyvallah ama abi eksi 20 çok. 6K canım var. 6100 hatta takıyorsun 5700'e düşüyor abi. 300 can oynatıyor. 300 can gidiyor.
Kaldı ki artı 8'ini takamayacaksınız. Artı 7 Mystic Bow bulabilirseniz takarsınız. Gene değmez. Gene değmez abi. Mystic Bow alıp yani şu kaybettiğiniz can için gene alıp takmaya değmez ki Lightning Damage veriyor. Bunların hepsi zehirdi. Zehir hasarı, zehir hasarı, zehir hasarı, zehir hasarı, zehir hasarı, bu Lightning Damage veriyor. Temizleyelim. Bakalım ne kadar oynatmış olacak. Artı 8 Mystic Bow arkadaşlar 1705 ortalama damage çıkartmış oluyoruz. Yani range'i kabul edilebilir. Verdi 15 dex için 300 can 20 HP kaybetmeye benim fikrim değmez abi. PK'cı adamsan tak Elven'ı geç. Belki damage düşük olacak ki isabet oranı 1.4 ile en yüksek isabet oranına sahip silah işliyor mu oyunda işlemiyor mu bilmiyorum. İsabet oranı dediğimiz ne biliyor musunuz arkadaşlar? Bak 2600, 2500, 2500, 2400, 2500, 2400 lira bunu sabitliyor abi. Minimuma indiriyor. Yani siz bir kişiye PK'dayken bir 500, bir 700, bir 800 vuruyorsunuz ya. Sabit 600 600 vurmanıza yarayan orantı olması lazım. İsabet oranı. Şurayı temizleyelim. 1953 AP'miz var. Ya bismillah. Haydi bakayım bak 1700, 1700, 1670. Artı 8 Elven Bow arkadaşlar. Ortalama 10 damage'de 1710 damage çıkartmış oluyoruz. Mystic Bow'dan daha fazla vurduk. İlginç derecede ki isabet oranı burada devreye girdi diye tahmin ediyorum. Range'i Mystic Bow'dan daha fazla, can düşürmüyor. Yani Elven her türlü gideri var abi ya. Şimdi genel bir bakacak olursak Heart Checker'ımız abiler 36 range'e sahip, isabet oranı 1, 80 zehir veriyor. 1631'de ortalama damage sağlamış oldu. Blue Wing'imiz 38 saldırı mesafesi, 1691 ortalama damage, isabet oranı da 1.1. Vixen artı 8'imiz 125 saldırı gücüne sahip, 36 saldırı mesafesi var. 1764 ile zaten en zirvede Vixen abi. Vixen'dan daha iyi vuran yayımız olmadı. %99 zaten Penetrator daha fazla vuracak. Onun dışında yani hem farmda hem PK'da her türlü gider olan hani en güzel yay Vixen diyebiliriz. Warbow'umuz var. 120 AP, saldırı mesafesi rezalet 32 metre. Tercih edilebilir mi? PK tarafında yani fantaziye girer. Hani böyle o kadar çok paranız var ki nereye sıvayacağınızı şaşırırsınız. Gidersin Warbow alırsın. Hani 10 topuz için ki değmiyor arkadaşlar. Değmiyor. Adam sana 800 vuruyorsa vurduğu 800 oluyor sana 750. Hani değmiyor. Hiçbir şekilde değmiyor. Ki o da 3-5 oynamaya kullanırsan kullanırsın. Benim tavsiyem kullanılacak item değil. Diğer taraftan Viper'ımız var. 122 AP ile Viper 1742 damage çıkardı. 36 saldırı mesafesine sahip. 7x Gold ve Flying Creature diyor. Uçan yaratıklara karşı sanırım %10 fazla daha fazla vuruyor.
Almaya değer mi? Yani X kasıyorsan, farm atıyorsan abi bir nebze %5 gold ve X için bir nebze yani değer. Ki artı 8'ini alamayacaksın. Artı 7'sine para vereceksin. O artı 7'sine o kadar para vermeye de değer mi değmez mi? Fantazi. Yani bu fantaziye kaçıyor. Diğer taraftan Mystic Bow'umuz var. 123 AP, 40 range'i var. Eyvallah. 1.2 isabet oranı var. Eyvallah. Şu HP 20 eksi çok abi ya. Gerçekten çok. Sırf HP'sinden dolayı tercih edilmiyor. 300 can oynatıyor abi. Kafadan 320 can oynattığı için Mystic Bow tercih edilmiyor. Damage olarak da 1705 ortalama atak çıkartmış oldu. PK'da bak nokta abi. Elven'ın üstüne item yok. Nokta. Saldırı mesafesi 44. Artı bow defansı veriyor. Okçulara karşı zaten okçusun. Zehir hasarı bak, zehir hasarı çok önemli. Mystic Bow'dan artı 8'den fazla, Viper'dan fazla, artı 8 epiklerden fazla. Sadece Penetrator'la eşit 92. Bu da 92 zehir. Oyundaki en fazla zehir hasarına sahip olan silah Elven Bow. Zaten Elven Bow'un bir nebzede 1710 vurmasını sağlayan şey efendim zehir hasarının bir tık daha fazla olması oldu. İsabet oranı eyvallah 1.4. PK'da bir kişiye vururken atıyorum bir 500 bir 800 vuruyorsan Elven Bow'la isabet oranı çalışıyorsa, tecrübeden birisi değilim. Sabit 600 650 650, yani o damage çok fazla oynamadan damage çıkartmanı sağlar. Ki bir kez daha diyeceğim, okçuysanız en büyük avantajınız, en büyük artınız range'iniz efendim. Çünkü adam yanına gelmeden zaten o adamı sen taciz etmeye başlarsan ki bir de kill çıkartırsan yanına gelmeden, yani okçular bu yüzden gıcıktır. Karşı rakip daha karşılık veremeden okçu patır kütür düşürmeye başladığı için okçular bu yüzden gıcıktır efendim, unutmayın. O yüzden PK konusunda bak. PK konusunda en iyi item Elven Bow. Nokta abi, bitti. Artı 7 Elven Bow tercih edebilirsiniz. Vixen 8. Aşağı yukarı fiyatları kafa kafaya gidiyor. Her ikisi de güzel. Vixen bir de PK Farm konusunda Elven'a nazaran daha fazla damage çıkartmanı yarar. Hem farmda hem PK'da ki saldırı mesafesi 36 hiç yaban atılacak gibi değil. O aradaki damage farkı 50 damage 100 damage'de saldırı mesafesini hani böyle tamam ya eyvallah dedirtiyor, haberiniz olsun. Avrat serverında daha aktif değil, daha drop'u yok diye biliyorum. Ama ki olursa ilerleyen zamanda alabilirseniz ki her kill başına 3 BP bonusu var. MP leş diyor, %3 mana veriyor. 42 saldırı, 92 lightning. Güzel item. Güzel item abi. Yani güzel item ya. Çok fazla bıdı bıdı yapmaya <laughs> gerek yok, güzel item. Şuradan atakları basalım tekrardan. Elven denerken basılı mıydı değil miydi hiç hatırlamıyorum. 2035 AP'm vardı Elven denerken. Vallahi hatırlamıyorum. Ki basılı değilse bile Elven Bow'la 1710 damage çıkarttık. Vixen'a 1764 çıkarttık. Her türlü abi basit atak ve defansı bastıktan sonra daha fazla vurursa her türlü Elven'da güzel. Diğer taraftan Penetrator denediğimiz zaman şeye benziyor bu biraz. Misty'nin Aynısı. Evet, Mystic Bow'un aynısı. Neyse efendim. Penetratör 132 AP. Vixen Bow'la 2062 AP'niz var. 2174 AP'ye çıkmış oluyor. Saldırı mesafesi 42. En çok damage'i bununla çıkartacağız diye tahmin ediyorum. Penetratör ile ortalama damage'imiz 1643 efendim. 1643, evet. Yanlış duymadınız. 1643 ortalama damage. Tekrar denemek istiyorum ya. Şöyle bir sil. Tekrar deneyeceğim. Efendim az önce 1643 çıkmıştı. Şimdi 1686 çıktı. Oğlum eksik mi vuruyorum ben lan? 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yok efendim, eksik değil ya. 1686, yani saldırı gücü 132, en çok fiziksel hasarı sağlamamıza yarayan item olduğu halde yani neden böyle düşük abi? 1642, şimdi de 1680 çıktı. 1700'ü bile görmedi abi. Elven Bow 1700 bandındaydı. Viper 1740 bandında. Vixen 1764 bandında. Yani şu anki tabloya baktığınız zaman abi Vixen en baba damage'i çıkartan item oldu. Ve düşük AP'ye sahip olmasına rağmen neden? Çünkü Vixen zehir hasarı veriyor. Penetratör abi lightning damage veriyor. Lightning hasar veriyor o yüzden. Tamam. Oyundaki elementler, hatta oyunun ilk başlarında Blue Wing Ice Damage veriyordu arkadaşlar. Lightning Damage verdiği gibi Ice Damage veriyordu. Blue Wing çok fazla düşük olduğu için damage ya da bug'da artık ne derseniz vermiş olduğu 80 Ice Damage daha sonrasında zehir hasarına çevrildi ve böyle kaldı. Normalde bu Blue Wing abi taktığınız zaman sizlere Ice efekti veren bir silah. Bunu sonradan düzelteceklerdi. Ne oldu ne bitti? Büyük ihtimal unuttular, kaldı öyle. Tablomuza baktığımız zaman 1630, 1690, 1764, 1690, 1740, 1700, 1710, 1600, yani aşağı yukarı 1650, 1700, 1750. Arada 50 damage, 100 damage bile fark yok arkadaşlar. Yani sen eline ne item takarsan tak, arada 8 bandından bahsediyorum. 50 damage, 100 damage fark olacak olmayacak. Kaldı ki biz burada 1700, 1800 vururken bu 50 damage'i söylüyoruz. Yarın bir gün PK'ya çıktığınız zaman efendim adama 700 vuruyorsan 720, 730, arada 20, 30, 50 damage oynamış olacak. Yani Rise Online gibi bir oyunda düz en yüksek AP'li silahı alayım, geçeyim, takayım yok efendim. Zaten hepsi 3 aşağı 5 yukarı aynı damage'i vururken sizin tercih etmeniz gereken silahlar arasındaki farkı belirlemesi gereken şey silahın verdiği özellik bonus. Elven Bow efendim. Zirvede Elven Bow oturuyor. 1. 44 saldırı mesafesi var. En yüksek saldırı range'ine sahip olan silah. 2. En yüksek isabet oranına sahip olan silah. Yani Elven Bow'un üstüne bence benim fikrim, her ne kadar burada Penetratör de dursa böyle cicimli cücümlü diyeyim, Elven Bow'un üstüne PK'da tanımam efendim.
Yani sizlere burada yapabileceğim en güzel tavsiye şu olur. Bu yayların hepsini bir kenara atıyorsunuz efendim. Farm odaklıysanız elinize alabileceğiniz en iyi yay Vixen artı 8. PK odaklıysan abi eline alabileceğin en iyi yay Elven Bow artı 7. Tercih etmen gereken iki silah. Diğer taraftan çok fazla bütçeniz yok. Bu itemler 25-30 GB artı 7 Elven artı 8 Vixen. Fiyat performans itemi istiyorum. Artı 7 Vixen takmış olursun. Bir tık üstünü istiyorum. Earthshaker takmış olursun. Blue Wing takmış olursun efendim. O zaman bir sonraki video görüşünceye dek kendinize iyi bakınız. Bayram günün hangi gün yayınlayacağım bilmiyorum bu videoyu. Herkese iyi bayramlar dilerim. Geçmiş bayramınızı da kutlamış olalım eğer bayramdan sonra gelmiş olursa. Aşağıda özellikle okçu oynayan arkadaşlar fikirlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayınız. Belki kaçırdığımız noktalar vardır. Belki söylemeyi unuttuğumuz şeyler vardır. Sizler de fikirlerinizi aşağıda belirtip videomuza like atıp yorum atmayı unutmayın. Bir sonraki video görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Class Game tarafındaki çekilişlere katılmayı unutmayınız.